Herkese merhaba. Bugünkü videomuz yapılış itibariyle çok basit ama sonuç olarak çok etkili olan led uygulaması olacak. Ve bu ledleri mutfağımızdaki tezgah üstünü aydınlatacak şekilde uygulayacağız. Elimde iki adet iki yüz yirmi volt ile çalışan led var. Ancak öncelikle şu açıklamayı yapalım. Her led iki yüz yirmi volt değildir. Hatta bu tarz uygulamalarda her yere eşit bir şekilde aydınlatsın diye şerit led kullanılır ve daha etkili bir sonuç verir. Çoğu on iki volt kullanır. Ama elimde bu ledler olduğundan dolayı ben bunları kullanacağım.
Sen de kendine iş çıkartıyorsun ha. Madem iki yüz yirmi volt ile çalışıyor, neden prize takmıyorsun ki?
Tamam canım, dediğin gibi de olur. Ama o zaman da boşuna priz işgal etmiş olacaktım. Hem de görüntü kirliliği olacak. Ortada bir sürü kablo gözükecekti. Bu yüzden kabloları gizleyerek içeriden hat çekeceğim. Daha öncesinden ocak için hat çektiğimden dolayı davlumbazdan hat alabileceğimi biliyorum. Ancak burada elektrik olduğu için evin şartellerinden deneyerek tek tek hangisinin buraya elektrik verdiğini bularak buranın elektriğini kesmemiz lazım. Şu anda burada elektrik var. Şu anda elektrik yok. İşleme başlayabiliriz o zaman. Evet, kablomuzu buradan çekeceğiz. Bu işlem için çekeceğimiz kablonun anahtarlı olması gerekir. Eğer kablomuz anahtarlı değilse bile nalburdan basit bir anahtar temin edebiliriz. Benim elimde böyle bir şey var. Ben bunun ucunu kesip kullanmayı düşünüyorum. Bu kestiğimiz kısım daha sonra başka bir yerde işimize yarayabilir. O yüzden atmıyorum. Bu kadar uç bana yeter. Elektriğin olmadığından emin olmak için tekrar kontrol ediyorum kontrol kalemiyle. Evet, elektrik yok. Kahverengiyi kahverengiye gelecek şekilde, maviyi de maviye gelecek şekilde takıyorum. Sarı toprak bağlantısı. Evet, bağlantımızı gerçekleştirdik. Öncelikle test etmek için iki ledin uçlarını da birbirine bağlıyoruz. Burada artı eksi önemli değil. Bağlayacağımız yerde de artı eksi önemli değil. Geçici olarak bağlantılarımızı yaptık. Şimdi elektriği açıp testini yapacağız. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi tekrar elektriği kapatalım. Şimdi açtığımız yerleri kapatmamız gerekecek. Bunu sol taraftan çıkaracağım. Şunu ise sağ taraftan daha öncesinden çıkartmıştım. Davlumbazdan almış olduğum anahtarlı kabloyu şöyle içeriye görünmeyecek şekilde monteleyeceğim. Bunun için çift taraflı bant kullanacağım. Çift taraflı bantımızı taktık. Sıkıca bastırıyoruz iyice tutsun diye. Şimdi uçlarını açarak bunu yerine sabitleyelim. En gıcık kaptığım yeri. Çift taraflı bantın diğer tarafını açamıyorum arkadaş. Uzun uğraşlardan sonra bir tanesini çıkarttım.
Evet. Güzel bir şekilde anahtarı buraya gizlemiş olduk. Peki kabloları nasıl gizleyeceğiz? Ben kabloları gizlemek için kablo kanalı kullanacağım. Mutfak dolabının altında şu şekilde bir çıkıntı olduğundan dolayı bunun arkasına çok rahat bir şekilde kanalı, kabloları gizleyebilirim. Şimdi hem kablo kanalının yerini belirlemek için hem de kanalın içerisinden kabloları çıkartmak için ledleri takacağım yerleri işaretliyorum. Diğerini ise buraya takacağım. Şimdi bu işaretlediğimiz alanları keseceğiz ki kabloları buradan çıkartalım. Bu en ince kablo kanalı. Bunun altındaki çift taraflı bantı açıyoruz. Ve en dip tarafa görünmeyecek şekilde yapıştırıyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz bu kış aylarında içeri az ışık girdiğinden ışığı açsanız bile bu alan yeterli ışık almayabiliyor. Ayrıca iyi ışıklandırılmış bir tezgahta çalışmak daha keyifli bir hal alıyor. Bir tanesini buradan çıkaracağız. Mutfak dolabına vida atmak istemediğim için bu ledleri dolaba çift taraflı bant ile yapıştıracağım. Siz sıcak silikon ya da soğuk silikonla da yapabilirsiniz. Sıkıca bastırıyoruz ki güzelce tutsun. Tuttuktan sonra fazla kabloyu kablo kanalının içerisine gizleyeceğiz. Birinciyi taktık. Şimdi ikincisini takacağız. Bunun da fazlasını içine sarıp atıyorum. Kablolama işlemimiz bitti. Şimdi kablo kanalının kapağını takalım ki düşmesin kablolar. Elektriğimizi davlumbazdan çektik. Elektrik düğmesini şunun arkasına gizledik. Kablo kanalı yardımıyla birinci ledi buraya, ikinci ledi de buraya bağladık. Şimdi test edelim. Bu ortamdaki normal ışığımız. Şimdi normal lambayı kapattım. Bu da lamba kapalıyken tek başına verdiği ışık.
Hmm, aferin. Beğendim.
Gördüğünüz gibi basit ama etkili bir uygulama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.